Merhaba arkadaşlar. Bugün size benim adım Ardın Çıyan. Bugün size ailemde şunu anlatacağım. Bu benim babam. Adı Çıyan. Eyvah. Bu benim annem. Adı Mavi Eyvah. Bu ben. Adım Ardın Çıyan. Bu da benim abim. Adı Çiya. Okula gidiyor. O öğrenci. Eyvah. Burada annemle Toy Story'e gitmiştik. O baba, annem de abim de ben gitmiştik. Burada da değiş gitmiştik. Balıkçıya gitmiştik. Burada da babam da abim de fotoğraf çekmiştik. İşte bu benim ailem.